Berat Kandili, Şaban ayının on beşinci gecesi kutlanan ve İslam dünyasında büyük bir manevi öneme sahip olan bir gecedir. Berat kelimesi, temize çıkma, günahlardan arınma anlamına gelir. Bu gece Allah'ın rahmet kapılarını açtığı, kullarının günahlarını affettiği ve dualarını kabul ettiği bir zaman dilimidir. Berat Kandili'nin faziletleri ve önemi şu şekilde özetlenebilir. Günahların bağışlanması. Berat Kandili, Allah'ın kullarının günahlarını bağışladığı ve tövbe edenleri affettiği bir gece olarak kabul edilir. Bu gece günahlarından arınmak isteyen Müslümanlar için büyük bir fırsattır. Kaderin yazılması. Bu gece, Müslümanların bir yıllık kaderinin yazıldığına inanılır. Bu nedenle, Berat Kandili'nde yapılan duaların ve ibadetlerin büyük bir önemi vardır. Rahmet ve mağfiret. Berat Kandili, Allah'ın rahmetinin ve mağfiretinin bolca tecelli ettiği bir gecedir. Müslümanlar, bu geceyi ibadetle geçirerek Allah'ın rahmetine mazhar olurlar. Manevi arınma ve huzur. Bu gece, ruhani olarak yenilenmek ve manevi olarak arınmak için önemli bir zaman dilimidir. Müslümanlar, Berat Kandili'nde yaptıkları ibadetlerle manevi huzur bulurlar. Duaların kabulü. Bu gece, samimi dualarla Allah'a yönelmek ve dileklerde bulunmak gereklidir. Berat Kandili'nde yapılan duaların kabul edildiğine inanılır. Berat Kandili'nde yapılması gerekenler. Berat Kandili'nde yapılacak ibadetler ve manevi faaliyetler, bu gecenin faziletlerinden en iyi şekilde yararlanmayı sağlar. İşte Berat Kandili'nde yapılması gerekenler: namaz kılmak. Bu gece, kaza namazı veya nafile namazlar kılınarak değerlendirilmelidir. Özellikle Berat Kandili'ne özel olarak kılınan namazlar, manevi huzur ve Allah'ın rızasını kazanmaya vesile olabilir. Kur'an-ı Kerim okumak, Kur'an-ı Kerim'den sureler ve ayetler okumak, bu gecenin bereketinden yararlanmanın en güzel yollarından biridir. Ayrıca Kur'an-ı Kerim mealini okuyarak anlamını kavramak da önemlidir. Dualar etmek, bu gece samimi dualarla Allah'a yönelmek ve dileklerde bulunmak gereklidir. Özellikle Peygamber Efendimizin S A V tavsiye ettiği duaları okumak, manevi kazanç sağlar. Zikir ve tesbih çekmek, Allah'ı anmak ve tesbih çekmek, Berat Kandili'nde yapılacak önemli ibadetler arasındadır. Bu geceyi Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber gibi zikirlerle geçirmek manevi huzur sağlar. Tövbe ve istiğfar etmek, günahların bağışlanması için tövbe etmek ve istiğfar duası okumak, Berat Kandili'nin en önemli ibadetlerinden biridir. Bu geceyi geçmiş günahlardan arınmak ve Allah'tan af dilemek için değerlendirmek gereklidir. Sadaka vermek, bu gece ihtiyaç sahiplerine yardım etmek ve sadaka vermek de faziletli bir davranıştır. Sadaka vermek, Allah'ın rızasını kazanmaya vesile olur. Aile ve sevdiklerle birlikte ibadet etmek, Berat Kandili, aile ve sevdiklerle birlikte ibadet ederek manevi atmosferi paylaşmak için güzel bir fırsattır.
Birlikte yapılan ibadetler, manevi bağı güçlendirir. Berat Kandili, Müslümanlar için büyük bir manevi öneme sahiptir. Bu geceyi en iyi şekilde değerlendirmek ve Allah'ın rahmetine mazhar olmak için yukarıdaki ibadetleri yerine getirmek gereklidir. Unutmayalım ki, her türlü ibadet ve duadan önce mutlaka Allah'a yönelmek ve samimi bir kalple niyet etmek önemlidir.